Yöntemlerle işte.
Yüzlerce yıldır uygulanan bir yöntem. Apis kelimesinden türetilmiş. Terapi malum, tedavi demek ama apis arı demek. Dolayısıyla arı ve terapinin yan yana getirilerek oluşturulduğu, arı ve arı ürünlerinin sağlık amacıyla kullanılması diye kısaca özetleyebiliriz. Bunu bazı literatürde kovan ürünlerinin sağlık amacıyla kullanılması diye de tercüme ediliyor, anlam veriliyor. Sonuçta bal arısı. Bal arısının, yani bizim Apis mellifera dediğimiz bal arısının sağlık amacıyla kullanılması diyebiliriz apiterapi için.
Peki nasıl uygulanıyor bu tedavi yöntemi? Sağlık amacıyla kullanımı nasıl, ne zamandır biliniyor? Çok uzun yıllardan bahsediyoruz. Belki apiterapi kelimesini ben de aslında çok yeni yeni duymaya başladım.
Evet.
Ne zamandan beri uygulanan bir yöntem bu?
Şimdi aslında arı ve arı ürünlerinin sağlık amacıyla kullanılması dediğimiz zaman içine en çok bildiğimiz bal başta olmak üzere polen, propolis, arı sütü, arı zehri gibi envai çeşit arı ürünü dahil oluyor. Ballı başta zikrettik. Bal biliyorsunuz bizim kültürümüzde de çok önemli bir yere sahip halk tıbbı olarak.
Yere sahip.
Şimdi baktığımız zaman süreyi tarihte 5000, 6000, 7000 yıla kadar uzatan bazı kaynaklar var. Apiterapi kelimesi yeni kullanılan bir kelime ama dediğim gibi kültürümüzde ve dünyanın farklı kültürlerinde arı ve arı ürünleri çok değer verilmiş ve sağlık amacıyla kullanılmış. Yani yeni bir şey değil içerik olarak. İşin ilginci tarihte farklı kültürlere ait geleneksel tıp ekollerine hemen hepsi başta bal olmak üzere apiterapi ürünlerine önem vermiş. Yani başta bal olmak üzere değerli bir ürün olarak kabul edilmiş. Sadece Anadolu tıbbında değil, dünya genelinde Latin Amerika'dan tutun Uzak Doğu'ya kadar bu hep böyle.
Ya bütün aslında kültürlerde çok önemli bir yere sahip, değil mi?
Gerçekten öyle, çok ilginç.
Evet. Beni duyabiliyorsunuz değil mi Sayın Hocam?
Şimdi geldi sesiniz tekrar.
Evet.
Dolayısıyla apiterapi ürünleri derken başta balı kastediyoruz. Bal, yine propolis, bu aralar çok duyulmaya başlandı. Özellikle eminim ki kanalımızın izleyicilerinin de çok ilgiyle takip ettiği bir konu propolis. Arı poleni var. Çiçekte polen ama arı onu toplayıp kovana getirdiği zaman biz onu artık arı poleni ifadesini kullanıyoruz. Arı sütü var, hatta arı zehri var. Bunların dışında da başka ürünler var ama başlıca ürünler bunlar.